GX Arda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yine çok çılgın, manyak, bir o kadar da eğlenceli bir kafa topu 2 videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar kafa topu 2'de şöyle görmüş olduğunuz gibi bizim açmak istediğimiz kaç videodur Lady Harleen adında bir karakter vardı abi. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle şöyle gel. Bu karakter bugün efsaneviye düşmüş. Yani sadece 28 günlüğüne olabilir. Kısa bir süreliğine efsaneviye düşmüş ve 86 gücünde. Yani bak bunlar var. Bunların bile gücünün bayağı bir fazlası tabi. Onun için arkadaşlar bugün şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane ultra paketimiz var. Onları açacağız ve inşallah tamamlarız. Bu arada arkadaşlar günlük giriş ödülleri göster demişsiniz. Hemen gösteriyorum abi sizlere, bakın şöyle. Şöyle abi günlük giriş ödüllerimiz geçen aya bakılınca daha kötü ödüller. Gerçekten çok daha kötü geçen aya göre. Çünkü arkadaşlar bakın 2500 sıradan paket, 2 tane kazı kazan, 10.000 altın, kostüm paketi, mesela efsaneviler var arada. İyi denilebilecek şu 4 kat deneyim puanını kullanırsın. DP oluyor herhalde. Evet, deneyim puanı. 6 kat puanı iyi. Ve geçen sezon arkadaşlar 40 tane kart vardı mesela. 2 reklam izleyerek toplam 40 karta ulaşabilirdin. Ama maalesef bu sezon 5-5 var. Yani reklam izlesen bile 20 kart yani çok da bir faydası olmaz. Mesela burada mega paket var. Ultra paket vardı geçen şey. Geçen ay, ama bu ay görmüş olduğunuz gibi mega paket var. Yani oyun gittikçe kötüleşiyor. O zaman arkadaşlar şöyle bir ultra paketlerimizi bir yapıştıralım abi. Ve Lady Harleen'i de artık bir açmanın vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Ultra paketimiz gelsin. Yapıştırdık paketimizi abi. 230 kart. Gerçekten manyak çılgın bir şey 230 kart. Haydi bakın, sadece Lady Harleen istiyoruz bak. Masoma kardeşim bak. Ver Lady Harleen'i, alıp gidelim kardeşim. Hadi kardeşim. Evet, verdi. Verdi, çok güzel. Çok güzel abi. Tam da 10 karta ihtiyacımız vardı. Lady Harleen karakterimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Lady Harleen'i açmış bulunmaktayız an itibariyle. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tamamladık. Neyse, elimizdeymişken abi <laughs> yılbaşından kalma son ultra paketimizi de açıyoruz ve bitiriyoruz. Biliyorsunuz ki yılbaşının için manyak bir etkinlikti ve kaç videodur açıyoruz açıyoruz bitmedi. Bu videoda bitti abi. Bu videoda artık bitirdik. Şöyle seri bir şekilde bir açalım bunu. Evet, çıktı mı? Evet, çıkmadı görmüş olduğunuz gibi abi. Yapma be. Evet, buradaki ödüllerimiz de bu şekildeydi. Alamadık Lady Harleen'i. Aldık ama buradan kart alamadık. Hiç sıkıntı değil. Şöyle karakterlere giriyoruz ve 86 gücünde Lady Harleen hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bizim buradaki artık o Ezik karakter mi diyelim artık, ne diyelim, 240 çok istiyor yalnız yükseltme için. Artık şu ezik karakter Lucas'tan kurtulduğumuz için de mutluyuz. Şöyle şuradaki ödüllerimize de bir bakalım abi. Evet, sürekli zaten şunlardan geliyor abi. Evet, bunlara da baktığımıza göre artık karakterimiz ile bir maç atmamız yok mu? Şöyle gör, çok havalı bir karakter, bunu da söyleyeyim. Yani 86 gücünde, boyut olarak falan da çok ama çok yani büyük bir şey. O zaman şu yeni karakterimizle bir maç atıp denememiz yok mu? Arkadaşlar şöyle hemen sonunda istediğim karakter, yani bu seviyenin sanırsam en iyi karakteri 30 seviyenin ve bizde. Evet, gerçekten çok iyi. Bir 40 seviyede olursak o zaman inşallah herkeste olduğu gibi bizde bir hüküm lordu, bir alamet olur derken çok kolay bir adam geldi yalnız kanka. Yani kanka manyak kolay bir rakip geldi. Boyut kısa sanki bu adamda böyle bir... Abi bak. Yakışıyor mu kardeşim böyle bir gol yemek sana? He? Yakışıyor mu be? Abi bir lag var oyunda arkadaşlar bak. Şu lag kurbanı sürekli bak şu. Abi şu lag kurbanı sürekli lag kurbanı oluyoruz yalnız abi. Çok yani fazla bir pinge falan maruz kalıyoruz. Bak şu an bile bende mesela ping var. Ama yalnız fena. Çok fena arkadaşlar. Manyak fena bir karakter. Biz de artık yani o lanet olası Lucas'tan da. Bu arada ben haberim yoktu. Şu an sanırsam bir 10 dakika önce fark ettim. Bu efsaneye düşmüş arkadaşlar özelden. Yani biz de aldık hemen yani. Yoksa bir Joker kartı bekleyecektim hala. Yani özel de düne kadar. Yalnız arkadaşlar karakter fena güzel ya. Çok güzel bir karakter. Böyle duruş olarak falan da yani manyak. Arkadaşlar yani siz nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor bak. Beni sorursanız arkadaşlar vallahi kötüyüm. Sınavlar falan derken abi vallahi sıkıntı. İnşallah kanalımıza da abone olarak ve like atarak YouTube'un en ama en yavaş büyüyen kanalı bakın. YouTube'un en ama en yavaş büyüyen kanalı da destek olmayı, abi top içimden geçti, yok böyle bir şey. Destek olmayı unutmayınız kardeşlerim, arkadaşlarım benim. Kanalımız her gün geçtikçe büyümüyor. Ya büyüse bile 1-2 abonedir abi onunla yani. Yani pek bir şeysi yok, faydası yok abi. Böyle giderse adamlar abi abonelerini her gün 2'ye 4'e katlıyor. Bizim de bir katlamamız yok mu? Tabii biz inanıyoruz arkadaşlar. Yani inanmak sonuç olarak arkadaşlar başarmanın yarısı oluyor arkadaşlar. Bak inanmak başarmanın yarısıdır. Bu sözümü yazın bir kenara. Ya da ne yaparsanız yapın işte abi. İnanmak ya başlayacağım. Neyse hiç sıkıntı değil. İnanmak arkadaşlar başarmanın yarısı oluyor. Yani İnanınca yapamayacağınız bir şey yok sanırsam. Çünkü ben YouTube kanalımı Kur'an'da inanmıştım. Ve hala da inanıyorum yani bu kanalın büyüyeceğinden. Yani kolay maçlar arkadaşlar, aldık. O zaman gençler, GX ailesi bir maç daha atalım böyle karakteri böyle inşallah sağlam bir rakip karşısında deneriz derken güzel. Bak çok manyak güzel bir maç olacak. İkimizin de karakterleri eşit gibi bir şey. O zaman gel bak, bu karakter de güzelmiş. Bir dahaki videoda arkadaşlar şunu deneriz lan. Bu benimkinden biraz daha iyi gibi. Ama benimkinin gücü 80'lerde bir şey. Benimki 86, o 81'lerde bir şey abi. O nasıl bizden iyi oynuyor ben de çözemedim ya arkadaşlar. Şöyle bir gel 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 kardeşim benim, sen şunu alttan yedin mi yemedin. Abi buna gol atması sıkıntı ya. Baksana abi boyuta bak. Yan yana gideyim bakın, gördünüz mü? Neyse bak boyularımızı ölçtük arkadaşlar. O benden biraz daha boyut olarak üstün gibi geldi. Bilmiyorum. Ya şu gol yemez ya. Boyuna baksana bir dayı oluyor ya. Neyse arkadaşlar şu bir tane yazarız ya. Şunu hiç sıkıntı değil. Abi nasıl üstten hop. Abi lan. Abi çok sıkıntılı bir maç yalnız ha bak. Ya oynadığımız en son zamanlarda var ya. Abi bak bu gol yenilmemeliydi bak. Son zamanlarda yapma be. Son zamanlarda oynadığımız öyle en sıkıntılı maçlardan biri. Bu karakter fena iyiymiş yalnız. Biz bir dahaki videoda bununla mı oynasak lan? Ne bileyim arkadaşlar, bizimki bundan daha iyi özellikli diye ben bunu açmak istemiştim de bunu da açtık sanırsam az önce. Ya onu da bir deneriz yani, deneme. Abi çok sıkıntı yalnız ha. İşte bu ya, daha bir özel basamadım. Özel basamadım. Hop aşırtma. Of çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Bastım çift yönü, çift yönü bastım, gol olsun o. Bastım o çifti. O çifte yersin ama lan. Oy tamam. Yapma yapma yapma. Çok kötü bir gol yedik. Yalnız abi. Abi ye artık ye. 3 seviye bastın. Abi çok kötü şut fırsatı verdik adama. Şöyle sen bunu yedin. Senin buz topuna. Lan. Of çok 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 güzel, çok güzel, çok güzel. Bastım abi klonu. Oy çok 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 çok. Oy arkadaşlar ne goller bunlar, tamam. Yapma yapma, yenir mi o? Oy bir tane de yazdık. Gerçekten son zamanlardaki en iyi maçlardan biriydi. Arkadaşlar son zamanlardaki en güzel maçlardan biriydi. Gerçekten çok güzel bir maçtı. Evet GX ailesi, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten ben çok ama çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Like atarak ve abone olarak kanalımıza destek olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere.